Benim bekliyorum babam. Benim bekliyorsunuz siz. He? Siz benim bekliyorsunuz. Hemen geliyorum dur. Hemen geliyorum dur. Hemen geliyorum. Oy kurban olayım. Babam beni bekliyormuş. Dur geliyorum. Gel hadi gel. Al hadi. Al gel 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 buradan ye hadi başla. Gel babam gel ya. Sen niye bugün böyle ağırsın? Sakinsin. Sen böyle sakin olmazdın. Allah Allah. Neyin var senin? Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Gel hadi babam. Ha, ne kokusu geliyor arabadan? Ha, oy kurban olurum seni yaradana. Gel. Gel seveyim biraz gel. Gel. Gel hadi başlayın hadi. Başlayın hadi. Başla babam hadi. Gel. Gel. Yaş mama mı istiyorsun? Yaş mama mı istiyorsun? Hı. Arabadan koku geliyor. Hı. Bundan mı istiyorsun? Bundan mı istiyorsun? Heyecanlandı. Yaş mamayı görünce heyecanlandı. Kuru mamayı beğenmiyor mu? He? Neyse ben yaş mamayı bebeklere veriyorum ama sana torpil geçeyim. Sen eski dostumsun ya, gel. Gel. Gel hadi gel gel gel. Gel sana torpil gel. Hadi önce sana. <clears throat> Gel baba. Gel babam gel gel. Gel. Gel.